Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL Surprise Lıghts Glitter açacağız arkadaşlar. Bu arada bu benim ilk LOL bebeğim olacak. Şöyle aslında farklı bir video çekecektim. Size söz verdiğim gibi oyuncak videosunu çekecektim. Ama bugün bunu aldığımız için arkadaşlar size direkt bunu açmak istedim. Ve daha da fazla beklemek istemedim. Kaç saattir bekliyorum zaten bu videoyu çekebilmek için arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben bunu 100 TL'ye aldım. Normalde bu 176 TL'ye satılıyordu. Ben en son baktığımda. Bunu BİM'lerde bulabilirsiniz arkadaşlar. 4 tane gelmişti. Ve bir tanesini ben aldım. Bir tanesini arkadaşım almıştı. 2 tanesi duruyordu arkadaşlar. Yani daha bitmeden hemen gidip alabilirsiniz. Yani yarı fiyatına kadar satılıyor arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. 25 Aralık'ta da bu karlı lol bebekler gelecek arkadaşlar A101'e. Orada da 69 TL'ye satacak, 70 TL'ye arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Eğer almak istiyorsanız ucuz bir şekilde alabilirsiniz yani. Arkadaşlar ilk defa LOL açacağım için çok heyecanlıyım. Bu arada yorumlar açık olacak arkadaşlar. Yorumları açacağım. İstediğiniz, dilediğiniz gibi yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsine cevap vereceğim ve kalp atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada LOL bebeğiniz var. Öyle. Arkadaşlar ben bu LOL bebeğin olduğundan haberim bile yoktu. En son BİM'de kataloğunda gördüğüm zaman şeye baktım yani arkadaşlar. Burada inbox mi yazıyor? LOL Surprise Lıghts Glitter yazıyor böyle. Burada da biberonlu şeylerimiz var bilmem ne. Bu arada bunlar gerçek olduğunu zaten şurada MGA falan yazıyor arkadaşlar. Ben orijinal mi değil mi diye sordum bu arada, söyleyeyim. Böyle 8 tane sürprizimiz varmış. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi burada fermuarımız var. Burada da ışıklı bir tane fermuar. Evet. Hemen cırtlatmaya geçelim. Şöyle hemen açalım. Evet. O kadar iyi açıldı ki yavaş yavaş milim milim açtım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hangi karakter çıkacak acaba bize? Hangi lol bebişimiz çıkacak? Yırtmadan açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü tekrar kullanırız belki. Şöyle hemen açayım ben. Katmanı çıkardım arkadaşlar. Zar zor çıkardım. Şurada turuncu bir katman çıkacakmış arkadaşlar bize. Ve hemen mesajımıza bakalım. Şöyle. Burada bir tane sonsuzluk işareti, bir tane de ampulümüz var. Hemen okuyalım. Forever Bright yazıyor herhalde. Öyle bir şey tam emin değilim. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Normalde daha değişik çıkıyordu. Şöyle hemen koyalım. Böyle hemen açalım. Burada da LOL Lıghts Glitter yazıyor. Böyle şey var. Burada da fermuarımız var. Hemen bunu da açalım. Allah'ım çok güzel arkadaşlar. Fermuarları açmak bile çok güzel. Şöyle küçük bir çıkıntı oluşturdum.
Çok güzel açıldı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu inceymiş. Allah'tan hızlıca açıldı. Şöyle koyalım hemen. Şu pisliklerimizi götürelim. Böyle siyahlı ve böyle şeffaf bir kapsülü var. Burada da böyle değişik bir şey var. Böyle açtık. Evet arkadaşlar, kapağı sallandı biraz. Şöyle. Burası da turuncu bu arada. Evet. Kapsülümüzü kapatalım hemen. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Görgüsüz diyebilirsiniz ama hiç görmedim gerçekten lol bebek. O yüzden çok heyecanlıyım. Şöyle kabını da açalım. Şunu da atalım buraya. Bunların hepsini kullanacağım arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Kullanıcı herhalde, tam emin değilim bu ne. Burada da şeyimiz var arkadaşlar. Koleksiyoncu broşürümüz. Şöyle bakalım. Hangisi çıkmasını istediğimi söyleyeyim hemen. Önce bir düşünmem lazım arkadaşlar. Daha yeni görüyorum çünkü.